Yalnız arkadaşlar Dog Poyraz'ın şu videosunda ben üzülmek yerine <laughs> çok gülmüştüm. Çünkü abi gülme amacı normal. İstersen sizinle bir video izleyelim.
Hayır. Konu rahat bırak. Hayır, konu rahat bırakın.
Bak burada bu suyu bir tane robot tutmuş. Burada zaten korna basıyor bunu.
Lan. Ulan o elini çek lan üstümden. <laughs> Neden bunu yaptığımızı biliyor musun hala ki enayi?
Burada adamı ısırdı.
<laughs> Tek ben mi enayiyim sandın?
Neden güldüm buna bilmiyorum. Az önce az önceki sahne aklıma geldi.
Tamam o zaman. Çocuk. Ne yapacağım hiç farkında değilsin sen.
Tam burada e, ona vurdu şeyi.
Ne oluyor lan orada?
Burada Blood Reaper ve Shortly Reis geliyor ve Shortly Reis de diyor ki evet ancak amacı Sigma Look'un zaten.
<gasps> Bunlar bizimkiler değil mi? Dur bir de ben bakayım. Sigma bir takla. Hey o çocuğu, o çocuğu rahat bırakın.
Burada çocuğunu bırakmasını falan söylüyor. Bu da diyor ki ee, daha sonradan söyle bak.
Eee... Best friendlerimi rahat bırakın.
Best friendlerimi rahat bırakın diyor. Daha sonradan diyor.
Ne?
Bak burada zaten Konaktan Tere sıfır dokuzu aşağı atacak.
Kanka çabuk ol, vallahi öleceğiz orada. Git şuradan.
Yürü git lan.
Ay Korn! Korn!
Aha Korn gitti. Aha. Bu arada bu eski bir bölüm. Korn gerçekte ölmedi. Ee, eski bir bölümdü bu.
Allah!
Aha attı robot aşağı. Oh, vurdu ağzını robotun. Robot ağzına vurdu. Bak burada bir saçmalık var şimdi.
Ya Allah bismillah.
Abi gideceğim derken bu suyu geberttin abi.
Ya.
Bu su gitti, bu su. Bu suyu öldürdün. Ve devam ediyoruz. Burada <laughs> amcaoğlu çok komik bir şey diyor burada.
Gol. Gol. Misin? Gol. Lan adam yok. <laughs> Lan adam gram şey konmuş.
<laughs> Adam kral şey olmuş diyor ya.
Gol.
Burada bak abi burada çok komik.
İyileşir. Hadi hastaneye gidiyoruz.
Kor diye ağlıyor da abi bu nasıl ağlama?
Aman amına.
Bak arkadaşına niye vuruyorsun?
Aa. Korn.
Yani Poyraz aslında çok güzel ve komik bir bölümde de neden birinin öldüğü videoda ana karakterlerin ana karakterlerden birinin öldüğü bir videoda bunu ya böyle komik oldu. Başka bir videoda komik olsaydı daha güzel olurdu ama videonu beğendim. Yani o video çok güzeldi ama <laughs> anla <laughs> o Grind yerine koptum ya. Ama video güzeldi.